Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız ama ondan önce size bir hesabımı tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar ben yirmi üç bin kupayım. yirmi dört bine bayağı bir yaklaştım. Bugün de yirmi dört bine kasacağım. İşte arkadaşlar ondan sonra bir dakika durun bir. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu yaşadığım sorun için sizden özür dilerim. Yaşadığımız sorun için sizden özür dilerim. Arkadaşlar. Evet, tekrardan sunucuya giriyoruz. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama ondan önce size biraz hesabımı tanıtmak istiyorum. Hesabım yirmi üç bin altı yüz kupa. yirmi üç bin yedi yüze, daha doğrusu yirmi dört bine çok az kaldı arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber yirmi dört bin yapmaya çalışacağım. Onun dışında arkadaşlar benim elli dört tane karakterim var. Şöyle yavaştan göstereyim. Şöyle yavaş yavaş. Arkadaşlar bir de Edgar'ım bin yüz, bin yüz on kupa ve komple bitti. Ünvanını da aldım. Arkadaşlar onu da bugün yapabildim ve gerçekten yaptığım gibi çok sevindim. Çünkü ben Edgar'ı bayağı uzun süredir kasıyorum ama bin kupa yapmama rağmen ünvanını alamamıştım. Gerçekten çok sevindim. Arkadaşlar işte göstermeye devam ediyorum. En çok sevdiğim karakterlerden bazıları işte en çok kastıklarım Mortis, Maisie, ondan sonra Edgar, Buzz gibi karakterlerim. Şöyle arkadaşlar dört tane efsanevim var. Arkadaşlar ondan sonra en çok kupa olanları şöyle bir göstereyim. Edgar, Frank, Dynamike, Mortis, Colt, Buzz, Spike, Surge, Maisie, Leon, Bull, Kenji, Shelly, Daryl, Stu ve Gale en çok fazla olan, en çok fazla kupaya sahip karakterlerim. Arkadaşlar şimdi ben Knockout beşe beşte en son Clancy'yi kasıyordum. O yüzden Clancy'yi kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada şey gene açacak karakterim Meg. Meg'e de çok yaklaştım. Star yolunu da bitirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi Knockout beş ve beşe girelim. Arkadaşlar bir de şey benim bu ikinci veya üçüncü kanalım. Arkadaşlar o işte önceki kanallarımdaki bazı abonelerim de işte video atmamı istiyordu. Ama ben sonra kanalımı kaybettim işte, o yüzden video atamadım. Ama şimdi arkadaşlar tekrardan müsaitim. Şey tatil boyunca tatil boyunca her gün video atmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ama Roblox maalesef ki kapalı olduğu için genellikle Brawl Stars videoları atacağım. O işte pusu kurmuş.
Arkadaşlar buraları ben şey geçeceğim. Zaten zaten buraları geçeceğim. Ben de fazla seyretmiyorum. Arkadaşlar durduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan kaydı başlattım. Karşıda son bir karşıda son bir kişi kaldı. O da El Primo. Bakalım iki takım arkadaşım öldürebilecek mi? Bakıyoruz. El Primo orada saklanıyor arkadaşlar. El Primo'ya baskı yapıyorlar ama şu anda Meg'in şey süperi olmadığı için Meg şu anda fazla işlevli değil sayılmaz. Al işte sadece Meg kaldı. Meg süper bastı. Hadi. Tamam, bunu kaybettik biz. El Primo süper basarsa toparlama imkanımız yok. Hadi Meg. Meg'in tek böyle en güzel özelliği iki tane cam barının olması. Hadi yapmasaydın işte öyle bir şey keşke. Aferin Meg. Sözümü geri alıyorum ben. Çok güzel. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar bir de ben Clancy'yi işte o Star yolunu bitirdikten sonra ellinci kademeden çıkarttığım için şey fazla oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Daha yeni çıktığı için. O yüzden işte daha iki yüz kupa kasabildim zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama yine de güzel oynayabiliyorum. Eyvah, Meg öldü. Yine El Primo kaldı. Şöyle ben bir altın veya gümüş olabilirsem çok güzel olacak. Tamam, bayağı bir vurdum. Evet, Colt alabilirsin. Süper basma. Süper bastığın zaman o da süper basacak. Hadi Colt. Colt kaybedersen de zaten bir şey olmaz. Bir maçımız daha var. Beraber olacak sadece. Hadi Colt baskı yap. Hadi Colt. Evet. Evet. Oradaki duvarı yine aksesuarınla kırarsan çok güzel olacak. Arkadaşlar bu arada sonra I D'mi gösteririm. İsteyen istek atabilir. İsterseniz istek atabilirsiniz. Beraber de kasabiliriz. Hadi. Kaç. Colt kaç. Colt kaç. Aferin Colt. Dediğim gibi arkadaşlar sonra şey I D'mi göstereceğim bu maçtan sonra. İsteyen kişiler istek atabilir. Her gelen isteği kabul etmeye çalışacağım. Beraber kasabiliriz. Colt ne yapıyor? Tamam, bu maçı kaybettik. Colt bunu alamaz. Bu maç gitti. Hadi Colt. Gitti.
Oğlum niye dislike atıyorsun ya? Hem kendisi sanki çok güzel oynuyor. Şurada en son birine gördük ama. Eyvah, jumpscare at oğlum ya. Hayır hayır hayır. Cordelius. Hayır. Oğlum birine bile vuramıyorum alo. Ya git. Şurada bir yerde var. El Primo. Tamam, vur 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 vur. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ben şuradan gidiyorum. Vur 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 vur. Kaç. Git. Tamam tamam, çok iyi çok iyi. Altın alırsam çok güzel olacak. Eyvah, Griff. Griff ve Edgar kalmış. En sıkıntılı ikili kalmış. Şöyle bir süper. Bitti. Ve güzel. Buradan bir dokuz kupa daha geldi. Çok güzel. Aa, bu arada yeni fark ediyorum. Clancy Bronze bir olacak. Bunu da videoda yapacağım için gerçekten mutluyum. Arkadaşlar şimdi işte I D'mi gösteriyorum. I D'm bu. İsteyen arkadaş isteği atabilir. Bir dakika. İsim, isim şeyimi, rengimi ayarlayacağım. Heh. Pardon arkadaşlar. İsteyen istek atabilir. I D'm bu benim. En sevdiğim savaşçı Kenji benim. Ama Edgar'la daha çok kasıyorum. İşte böyle. Ondan sonra bir dakika. Bu arada şey istek attığınız attınız ya, böyle videoda sizle de video çekebilirim. Sizle de videoda kasabilirim arkadaşlar. Hiç çekinmeyin, direkt istek atın, zaten açığım ben hep. Arkadaşlar ben şimdi biraz Sam'le kasacağım tek hesapta. En çok sevdiğim kostümü de zaten bu Sam'in. Çok güzel kostüm. Ve başlayalım. Arkadaşlar Roblox açıldığı zaman aralıksız bir Roblox videoları gelecek. Günde iki tane de atabilirim. Onu söyleyeyim yani. Günde iki tane de bu Roblox videosu açabilirim Roblox açıldığı zaman. Çünkü Roblox açılınca arkadaşlar beni yani Roblox'tan çık çıktığımı göremezsiniz beni. Bayağı seviyorum ben Roblox'u ama şimdi V P N'le de girmek istemiyorum. Çünkü V P N'le giren bir tane arkadaşım süresiz bir şekilde ban yedi. O yüzden arkadaşlar riske girmek istemiyorum. Diyeceğim de oho. Yürü git. Al işte.
Of, sıkışmaktan nefret ediyorum ya. Arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi kulübümüzün de ismi O P Sport. Yine gösteriyorum. İsteyen kulübümüze de gelebilir arkadaşlar. Mega Kumbara'ya beşe beş kasıyoruz arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Ama maalesef ki arkadaşlar kasmayan atılıyor. O yüzden en az beş zafer kazanmanız lazım. Eğer biletiniz bittiği zaman iki zaferiniz falan varsa yine atılmazsınız ama en az böyle beş zafer almanız lazım. Veya bileti bitirmeniz lazım. Arkadaşlar işte yorumda bu arada en çok hangi karakterle oynamamı istediğiniz video gelecek sadece. Sadece video boyu o karakterle oynayacağım. Arkadaşlar ama lütfen Edgar yazmayın çünkü Edgar yazdığınız zaman ben Edgar'la oynayamam. Hem kupa düşmek ist- hem kupa düşmek istemiyorum. Hem de zaten ben kasacağım kadar kastım. O yüzden arkadaşlar genellikle Leon'la falan kasarım. Bir dakika, duello var mı diye bakacağım. Yok. Ödül avında hangisi? Hmm, güzel. Olmadı arkadaşlar, ben biraz aşamalı da kasmak istiyorum. Çünkü iki zafer daha alırsam gizemli olacağım. Haydi arkadaşlar. Başlıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Eksi yersem arkadaşlar bu arada aşamalı oynamayacağım, onu söyleyeyim. Çünkü gizemliye şey kassam da alamayacağım. Çünkü hiper şarjlı o kadar fazla karakterim yok. Yeni gelenlerle beraber sadece Edgar Edgar'ın hiper şarjı vardı bende. Yeni gelenlerle beraber de toplam dört tane hiper şarjım var. on iki tane istiyor. O yüzden bakacağım, yine de bakayım bir gizemliye şey girdiğim zaman bakalım ne yapacak. Onu çok merak ediyorum. O yüzden gizemliye kasacağım. Arkadaşlar. Şöyle öldürelim. Bas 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 bas. Git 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 git. Git. Ah be. Ta orayı, oha orayı kim kırdı lan? Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır hayır hayır. İyi değil iyi değil iyi değil. Süper kullanamam burada. Bom bom bom. Tamam çok güzel. Orada sanki içimde Frank pusuyor gibi bir his geldi. Bir his geldi. O yüzden buradan gideceğim. Orada pusuyormuş Frank, yanlış yapmış. Abo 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 abo. Aha öl. Tamam çok güzel. Çok güzel, ilk golümüzü attık. Bibi de altın iki olmuş. Baya güzel. Şöyle öldürelim öldürelim. Hayır hayır. Tamam öldü tamam öldü. Boşa bir tane hiper ulti. Arkadaşlar öldürün. Hayır ya. Of. Bir tane vursanız adam ölecek, ne kadar noobsunuz ya.
Ya ne kadar noobsunuz ya. Ne kadar noobsunuz ya. Savaş topunda Dynamike mı alınır ya? Ya yürüyün gidin ya. Ver bir daha şunu. Neyse arkadaşlar, tekrardan devam edelim. Bu maçı da kaybedersem aşamalıdan çıkacağım. Takıma full beyinsiz kişiler atıyor ya. Mortis'i yasakla. Diyeceğim de keşke Frank'i yasaklasaydım. Bazen böyle şerefsizler oluyor. Oynamak istediğimiz karakteri yasaklıyor. O yüzden şöyle verelim. Ah be. Aha, yine yasaklanıyor. Hangisini alsam ki? Şunu alayım. Zeus. Alalım. Arkadaşlar bir de benim köpeğim var. Zeus on bir aylık, yirmi beş gün sonra bir yaşına girecek. Onun doğum gününde de arkadaşlar ya video atarım ya da canlı yayın açabilirim. Tekrardan devam edelim. Savaş topu. Yine Mortis'i yasaklayacağım. Mortis olduğu zaman savaş topu çok sıkıcı geçiyor. Direkt topu alıyor gidiyor. O yüzden direkt Mortis'i yasaklayayım. Frank'i de yasaklayayım. Frank'i de yasaklarsa çok güzel olacak. Ah be, keşke karşıda, inşallah karşıda biri Frank'i de yasaklar. Hadi. Ya yine mi Edgar yasaklanıyor? Bu sefer Surge, Surge alacağım. Evet, hadi başla. Ve başladı. Bak karşıda da bir tane Surge var. Güzel taktik aslında. Hop. Surge'le direkt üstüne atlayıp çünkü topu al almasını sabote edebiliriz. Al işte. Ya neden böyle geri zekalı özürlü takım arkadaşlarım var ya? Ya yine öldüremeyecek be. Ölün lan. Tamam, çok güzel. Bana niye pas veriyorsun? Özürlü müsün sen ya? Öl. Tutun şunu, tutun şunu, tutun şunu. Çok oynayabiliyor ya, bir de şey atıyor ya. Yürü git ya. Sanki çok güzel oynuyor kendileri ya. Ya yürü git sen de. Yat aşağı. Git. Ben tam bunu atacaktım. Bana topu atıyor. Niye bu kadar özürlüsün? Öldürün lan şunu.
Ya çok bir şey yaptın ya, bir de emoji atıyor ya. Yat aşağı. Öl lan. Vur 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 vur. Süto ne yapıyorsun A F K kalıyorsun? Engelli misin sen ya? Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar, yoksa ben sinir krizi geçireceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.